Biriyle konuşurken bir yarası var mıdır diye inanın 40 saat düşünürüm ya. Onunla konuşmadan önce düşünürüm, derim ki söyleyeceğim şeyin içinde onu en ufacık incitebilecek acaba bir kelime var mıdır? Çünkü ben böyleyim. Ben her şeyden çok çabuk kırılan bir insanım. İnanılmaz. Bir insanın bana yanlışlıkla şöyle bir bakışı bile benim bütün günümü kötü geçirmeme sebep olabilir.